Her ne olursa olsun sen bir devletsin ya, sen bir hırsız değilsin. T M S F insanların mevduatına el koyuyor. Nasıl yapıyor bunu? on yıl boyunca bankadaki paranızda bir hareket olmazsa unutmuş sayarak o paraya çöküyor. O parayı orada hiç ediyor. Yani bu ne bir saçmalıktır ya. Bir kere hakka uymuyor, adalete uymuyor. Sen bu insanın ailesini, kızını, evladını, çoluğunu, çocuğunu, varisçisine ulaşsana. Bir haber versene. Deden, annen, baban bankada parayı unuttu. Hangi hakla sen insanların bankasındaki kullanmadıkları paralarına el koyuyorsun T M S F? Hangi hakla? on yıl dediğin nedir kardeşim ya? Zaten Türk parasının on yılda geçirdiği evrim inanılmaz. Yani para bir başka şeye dönüşüyor. O para bir hiçe dönüşüyor. Bu da kötü bir şey. Sen bir devletsin. Nasıl hesap vermeden, sorgusuz, sualsiz yasa çıkartıyorsun? Kendi başına kafana göre adamların bankadaki on yıl bu paraya dokunulmadı diye gelip dokunuyorsun. Bu yanlış. Bu yanlış. Bu insanların vatan sevgisini, memleket sevgisini, devlet sevgisini ellerinden almaktan başka bir şey değil. Buna hakkın yok. T M S F. Alıyor olsan bile bunların varisçilerine soracaksın. Hayatta mı soracaksın. Kim bununla ilgileniyor araştıracaksın. Bu uygulamadan acilen vazgeçilmesi gerekiyor. Çünkü insanlar ya devlete de mi güvenmesin? Güvenecekleri hiçbir şey kalmadı ya. Bankaya koyma, eve koyma, oraya koyma, hırsız alır.